Bitman Kripto kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün X-Ripple inceleme videosuyla, analiz videosuyla karşınızdayım. Bugün sizlere X-Ripple'da durum nedir, nerelere kadar gidebilir hepsini bu videoda ele alacağım. Öncelikle videoya geçmeden önce arkadaşlar bu gibi haberlerin devamının gelmesi için ve bana desteğiniz çok önemli. O yüzden kanalıma abone olmayı ve bu videoya da like atmayı unutmayın. Aynı şekilde Twitter'dan da arkadaşlar beni takip etmeyi unutmayın. Çünkü genelde videoları YouTube'da yayınlıyorum ama Twitter'da da anlık bildirimleri, anlık haberleri Twitter hesabımdan paylaşıyorum. Onu da aşağıdaki açıklamalar kısmından bulabilirsiniz. Öncelikle piyasanın genel bir durumuna baktığımda arkadaşlar şu anda Bitcoin'in 36.851 bin dolarda. Evet, sayfayı da şu anda yeniden yeniliyorum ve Bitcoin'in 36.000 neredeyse 37.000 dolara kadar yaklaştığını, aynı şekilde bakın ben X-Ripple bu videoyu da 5 dakika önceden hazırlıklarımı yaparken 64 sentteydi ve şu anda an itibariyle 68 sente kadar geldiğini, Ethereum'un ise 2000 dolara kadar dayandığını hep beraber görüyoruz ve güzel piyasalarda yükseliş devam ediyor. Umarım bu şekilde devam eder ve güzel paralar kazanmaya devam ederiz arkadaşlar. Bu arada da kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte arkadaşlar boğada kazanmak istiyorsanız en az malda %60 %70 seviyesinde malda olmanız yatırım tavsiyesi olmamakla birlikte tavsiye edilir. Aynı şekilde bakın daha dediğim gibi hazırlıkları yaparken 64 sentte sayfayı yeniliyorum. Şu anda yine 65 centlerde ama burada tabii ki de anlık gecikmeler olabiliyor. Yine aynı şekilde baktığımızda da 68 centlerde X-Ripple'ı görebiliyoruz burada. Bir anda çünkü çıktı. Halen de buraya güncellemesi geç geldi. Ve baktığımızda arkadaşlar dediğim gibi 68 centte ve çok hızlı bir şekilde gidiyor. Yine aynı şekilde burada da baktığımızda direnç seviyelerinde kısa vadede güçlü alda olduğunu görüyoruz. Orta vadede yine güçlü al, uzun vadede de hep sürekli strateji durumunun güçlü alda olduğunu görmekteyiz ve şu anda 1 saatlik grafikten bakıyorum. Yine aynı şekilde 4 saatlik grafiğe baktığımda da yine değişen bir şey yok arkadaşlar. Her şey yine aynı güçlü alı göstermekte. Burada baktığımızda 65 cent civarlarında bir direnç seviyesi var ama bunu kırdı zaten. Bunu dediğim gibi az önce zaten kırmıştı arkadaşlar. Hemen hızlı bir şekilde X-Ripple'a yeniden geliyorum. Bunu kırdı az önce ve ciddi anlamda da güzel gidiyor. Bakalım daha nerelere kadar gidecek. O yüzden de şu anda anlık fiyatı olarak da buradan izleyebiliyoruz. Ama dediğim gibi sitelerde bir gecikme oluyor. Yani coin360.com'da Bitcoin'in 68 sente geldiğini, Bitcoin ise 37 bin dolara kadar dayandığını görmekteyiz. Ama buralarda halen daha gecikmeler olabiliyor. Aynı şekilde dediğim gibi arkadaşlar strateji durumu da direnç durumlarda güzel gitmekte, güçlü alı göstermekte. Aynı şekilde kripto para haberlerine de geldiğimde arkadaşlar X-Ripple'da da aynı şekilde dikkat etmemiz gereken bir nokta da var tabii ki. Burada da X-Ripple'da 15.42 milyon dolara eşdeğer 50 milyon X-Ripple yani borsalara transfer edildi. Bu da ilerleyen zamanlarda bir pump halinde satış olabilir. Çok da dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı şekilde haberler bu şekilde devam edecek. O yüzden de çok dikkatli olmalıyız. Yani bu aralar uyuyan cüzdanlarda X-Ripple hareketleri başladı. O yüzden de dikkatli olmakta fayda var arkadaşlar.
Ve videom bu kadardı. Şu anda da piyasanın genel durumunu da buradan bu şekilde görebiliriz. O yüzden de beni takip etmeyi ve videoya da like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ve devamı daha da çok gelecek videoların. O yüzden de beni takip etmeyi kesinlikle unutmayın. Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bol kazançlar.